Hazır mıyız? Herkese yeni bir mekandan merhaba. Bugün sizlerle yeni video serilerimin ikinci bölümündeyiz. Yeni malzemeleri incelediğim ve uygulayarak size gösterdiğim video serilerimden bahsediyorum. İlkini izlemediyseniz yukarıya bırakıyorum. Beton karolarla ilgili ve onu neyin çözümünde kullandığımla ilgili bir videoydu. Bugün sizlerle rengini beğenmediğimiz, banyolarımızda ya da mutfakta kullandığımız mobilya, seramik, beyaz eşya gibi ürünleri rengini nasıl değiştiririz? Bugün onu konuşacağız. Bu videomuzu Filli Boya'nın sponsorluğunda hazırlıyoruz. Yeni çıkarttıkları ürün, malzemeleri daha da güzelleştirmek adına hazırladıkları bir ürün aslında. Eğer kanalımdaki vlogları takip ediyorsanız, ki etmiyorsanız da onu da buraya bırakıyorum. Filli Boya'nın bu ürünün lansmanını yaptığı yerde bayağı detaylı bir çekim paylaşmıştım sizinle. Burada benim ilgimi çeken şey mevcut eşyalarımızın ya da ürünlerimizin rengini değiştirdikten sonraki sağlamlığıydı. Çünkü başıma bununla ilgili tatsız deneyimlerle gelmiş. Dolayısıyla o lansmanda aralara size görüntüleri de eklerim. Artık yüzükle çizmeye denedim, sıcak buharla başına bir iş geliyor mu diye denedim, sivri şeylerle çizmeye çalıştık falan. Bu yeni çıkan Aquareno ürününe hiçbir şekilde zarar veremedik. Bu ürünü de kendim denemek istediğimde dedim ki nerede deneyeyim? Şu an mutfağımda bulunuyoruz. Mutfağımın zeminine seçtiğim krem rengi seramiklerim var benim. 4 sene önce buranın zeminini seçerken davlumbaz ve kuzine setimin aynı krem renginin taş görüntüsünü istiyordum. Ama piyasada dümdüz taş görüntüsü bulmak çok zor. Çoğunun üzerinde böyle daha doğal gözükmesi için patine gibi leke leke gölgeler bırakabiliyorlar. Şu anda burası temizlenmiş bir yüzey ve ara ara böyle lekeymiş gibi gözüken renklendirmeler mevcut bu seramikte. Bir de tabii aralarının derzini de krem rengi yaptığımızda mutfak gibi sürekli kullanılan alanlarda bu derzi ne kadar temizlerseniz temizleyin zamanla renk kaybı, kararmalar yaşanabiliyor. Dolayısıyla ben bu ürünü burada denemek istedim. Hatta ürünün rengini seçerken direkt davlumbazımın yanına kartelayı koydum. Birebir aynısı tutan krem rengiyi seçtim. Bugün kullanacağımız renk detayını hemen aşağı kısma yazıyor olacağım. Önce temizlikle başlayacağız. Bakalım önümüzde birkaç saat var buranın zeminini bitirmek için. Hadi gelin başlayalım. Yoğun bir temizlikten sonra artık boyama kısmına başlayabiliriz. Temizlik kısmı çok önemli çünkü bu boyanın tutunacağı yüzeyde yağ, kir gibi şeyler olmamalı ki tam verimli çalışsın. Şimdi sıra direkt bu boyayı açıp başlayacağız. Bunun herhangi bir şekilde bir suyla falan karıştırmamıza gerek yok. Hazır bir şekilde yollandı. Sadece iyi bir şekilde çalkalamamızı istediler. Fırçalarım hazır. Kendi kadife ruloları var. Kestirme fırçaları var. Zemini boyama işlemimize başlamadan önce zeminde yapmamız gereken birkaç hazırlık var. Bu hazırlıkları yaparsak boyamız çok daha iyi ve doğru şekilde zemine tutunuyor. Öncelikli olarak ben buhar makinesiyle temizledim. Daha sonra tekrar viledamla temizledim.
Ve üzerinde yazdığı gibi birebir oranda sirkeli bir suyla temizliğini yaptım. Daha sonra boyanın tutuşunu daha da arttırmak için hafif bir zımparayla bütün seramiklerin üstünü geçtim. Boyanın herhangi bir kullanım süresi yok. Kapağını açıp kapatıp sürekli kat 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 boyanızı uygulayabilirsiniz. Burada benim zeminim krem renkli olsa bile koyu bir krem rengi olduğundan dolayı ben yaklaşık 4 kat boya sürmek durumunda kaldım. Katlar arası bekleme süresi çok kısa olduğu için sürekli bir sonraki kata geçebiliyorsunuz. Burada sadece boyarken dikkat ettiğim ufak detaylar var. Mesela bu boyama işlemini zeminde yaptığınız için bir sonraki katı boyarken bir önceki boyadığınız katın üstüne basmak durumunda kalıyorsunuz ve burada da ayağınızda çorap ve yumuşak bir kıyafet yoksa ayağınızı yapıştırabilirsiniz ya da dizinizle zeminin üstüne eğildiyseniz diziniz falan boyanın üstüne yapışabilir. Dolayısıyla hep böyle bir hani yumuşak kumaşlı bir uzun alt bir pantolon ve çorap varken ayağınızda boyamaya devam etmenizde yarar var. Boyama katımız bittikten sonra tam olarak bütün katların kurumasını bekliyoruz. Bu zemin için kullandığım yerde bir kova Aquarena bitmedi bile. 4 kat vurmama rağmen. Boyamız tamamen kuruduktan sonra bir sonraki işlem bunu bir an önce verniğiyle kapatmak zemini. Ya verniksiz de kullanma seçenekleri var. Boya gayet sağlam ancak ben vernik seçeneğiyle kullanmak istedim. Vernik çift komponentten oluşuyor. Bu ne demek? Kullanacağınız zaman karıştırıp kullanmanız için de belli bir süre var demek. Ben 2 kat vernik kullandım. Mutfakta yaklaşık bir haftadır zeminim boyalı bir şekilde bekliyor. Bu bir haftalık kullanım çok önemli. Ürünün tamamen kuruyup sertleşip normal kullanıma açılması için gerekli olan süre o boyamanız bittikten sonraki bir hafta olduğu için biz nazik bir şekilde kullandık. Ben hatta bu dolabın altındaki süpürgeliklerimi bile henüz takmadım. Şimdi sizinle birlikte takacağım. Boyarken şöyle bir güzellik oluyor. Derz araları da zamanla kullanımdan koyulaşmaya başladığı için siz boyadığınızda hem seramiğiniz hem de derziniz aynı renge geliyor. Bu benim projelerimde çok kullandığım bir detay ama genellikle birebir derz rengiyle seramiği denk getirmek çok zor. Şimdi biz gelelim bunun süpürgeliklerini takmaya. Sizlerle beraber ufak tefek detayları Serkan orada gösterirken ben hemen süpürgeliklerimi alıp geliyorum. Süpürgelikleri taktık ve ürün tam olarak kuruduğu için rahatlıkla artık süpürebiliriz. Üzerindeki normal hayatımıza geri dönebiliriz. Bu ürünün dikkatimi çekip benim malzeme videolarımın ikinci bölümü olarak kanalıma eklememdeki sebep şuydu. Bazı tasarımlarımda iki ürünün birebir aynı renkte uyması gerektiği senaryolar oluyor. Benim tasarımlarımda bu çok oluyor. İki farklı üretilmiş ürünün seramikle davlumbazın ya da kuzineyle tezgahın birbirine aynı şekilde uyması Çok düşük bir ihtimal. Bu ürün dikkatimi çekti çünkü eğer hoşuma gitmeyen ya da denk getiremediğim tonlar ve ürünler varsa çok kolaylıkla rengini değiştirip uygulayabilirim. Hatta ben burayı boyarken aklıma şu da geldi. Acaba bu seramikleri tek tek boyayıp döşerken mi kullansaydık diye de aklıma da gelmedi. Şu an evimiz öyle bir aşamada değil ama inşaat aşamasında bir projede seramiğin rengini döşenmeden önce değiştirip belki de uygulamasına öyle geçilebilir. Denediğim bir durum değil, sadece aklıma geldi, olabilir diye düşünüyorum. Çünkü tam kuruduktan sonra yüzeye zarar vermeniz çok zor. Kızım işte elinde sivri metal bir şeyle mutfakta dolaşıyordu. Onunla falan dedim ki eyvah çekimden önce yerler gidecek falan gibi geldi ama hiçbir zarar vermedi. Şimdi biz süpürgeliklerim benim alüminyumdan ve üstleri boyalı. Onları takarken de zemine bayağı sürtmemiz gerekti ürünleri tam denk getirmek için. Şu anda zeminde hiçbir zarar yok. Şimdi bu boyalardan benim elimde 3 kova daha var. <laughs> Benim evde bunlarla bir yerleri daha boyamam lazım. Aslında benim denemek istediğim elemanlardan biri de yemek masasıydı. Çünkü yemek masalarımız evin içini ya da salonunuzu değiştirirken boyandığında ortamı anında böyle yükseltip şık gösteren detaylardan biri. Şu anda elimde masif bir yemek masam var. Ayakları da metal olan. Aynı ürüne 3. bölüm olarak büyük ihtimalle yer vermem ama o ürünü boyayıp masamda uyguladığım detayları vloglarımda paylaşıyor olurum. Biliyorsunuz ki kanalımda yeni bir seri başlattım. Bu ikinci bölümü, birinci bölümdeki kullandığım malzemeyi merak ediyorsunuz. Onu yukarı bırakıyorum. Ve kanalımda yeni bir izleyiciyseniz ben bu kanalda bir sürü evlerinizle ilgili tasarım fikirleri ve uygulama detayları veriyorum. Genelde bunları da ev turları yaparken veriyorum. Ev turu videolarımı da buraya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizi mutfağımla baş başa bırakıyorum.